Bizden olanların vergi borcunu sileriz. Bizden olmayanların canını okuruz. Vergi toplama oranlarınız ortada. Vergiyi tabana yaymak diye bir laf var. Lafa bak lafa. Canı çıkmış alttakilerin vergiyi tavana yayacağız, tavana. Enflasyonla mücadele programı var. Canı çıkıyor. Tabana yayacaklarmış. Tabanın canı çıktı be. Enflasyonu tavana yayacaksınız. Zenginden alacaksınız. Harcadığı daha çok olanın parası geliri daha çok olanın daha çok vergi vereceği bir adaletli mekanizma. Vergi kaçırarak milletinizin vergi kaçırmasına sebep olan bu uygulamaya son vereceksiniz. Haramı böyle bulaştırıyorsunuz milletinize. Millet kendi parasını gider gösteremediği için kendi şirketinden para çalacak hale gelmiş. Utanmıyorsunuz yani. Vergiyi tabana yayacaklarmış. Vergiyi tavana yayın. Kendi tavanınıza yayın. Yanınıza yayın, kurtulalım. Enflasyonla mücadele programının dar gelirli asgari ücretlerin üzerine yıkıldığı bu zulüm düzenine son vereceğiz.